Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oyun hataları, oyun bug'larına bakacağız. Video geçmeden önce arkadaşlar alttan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olduktan sonra bütün bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. Bu ne? Sprout. Ha, Sprout'un atış bug'ı. Anladım şimdi arkadaşlar. Sprout adam olmadığı zaman her yere sektiriyor ama adam olduğu zaman adama direkt vuruyor. Bu ne? Şimdi anladım arkadaşlar. En uzun atışlar. Mesela Sprout normalde şuraya kadar falan vuruyor. Ama duvar olunca karşıya kadar vurabiliyor. Tick'in de ultisinin atışı güzel. Surge'ın ışınlanması, bu da uzun. Dur, normalde şu ortaya kadar çok oluyor. Gale zıplama. Bakalım. Gale da uzun uzak zıplıyormuş. Normalde bu kadar. Ama o duvarların üstünden o kadar. Evet. Piper da öyle arkadaşlar. 8 bitin ultisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 8 bitin ultisi şuradaydı. Şuraya uçtu. El Primo Gadget. El Primo'nun fırlatma aksesuarı Max fırlattı gördüğünüz gibi. Primo'nun aksesuarı da uzağa fırlatıyor. Yani uçan herkes duvarların arasından çok uzun bir sürede zıplayabiliyor. Evet. Bo'nun süper özelliği. Uhu. Bo'nun süper özelliği çok güzel gidiyor. Aynen öyle. Shelly'nin uçuşuna bakın arkadaşlar. Gaza gidince bile ölmüyor. Brown yine aksesuarı. Aa, Carl'ın aksesuarı. Carl'ın aksesuarı gibi ama çok uzun menzilli. Bu yapılıyor zaten. Game Crash.
Evet. Bakalım ne olacak. Error. Evet arkadaşlar, error verdi az önce görmüş olduğunuz gibi. Bu ne? Oo. Arkadaşlar şöyle görelim. Görün ne olduğunu. Verdi bu. Bak bak, izle izle izle. Buradan vurunca buranın havası uçurdu topu. Evet. Şimdi Frank uçacak. Evet. Ve böyle devam ediyor. Onu havada vurabilirler ama böyle devam ediyor. Şu alttaki yuvarlağı görüyorsunuz. Yani vurabiliyorsunuz ama aşağıda değil, yukarıda vuruyorsunuz. Güzel bir bak. Evet, Gale'ın ultisiyle yere düştü. Poco'nun uçması. Bakalım ne olacak. Evet. Ha, uzaktan uç. Anladım. Yani bu normal bir şey ya. Normal bir şey yani. Çok beğenmedim daha doğrusu. Ha, yine havada uçma ve Frankler havada aksesuarını basınca gördüğünüz gibi. Bence bu güzel ya. Çalıda denemek istiyorum. Çalıda güzel olur. Deneriz arkadaşlar bir sonraki videolarda. Evet. Hepsi havada gördüğünüz gibi arkadaşlar. 3 tane Frank de havada. Birbirlerine vurabiliyorlar. Alttakileri, üsttekileri, herkese vurabiliyorlar ama düşmüyorlar. Evet, bunu Kerem'in uzaktan uç. Bu neydi? Ha, az bir şey de olsa Jessie yine uçtu.
Bak bu güzelmiş, bu kolaymış da güzelmiş de gayet güzel. Yani arkadaşlar bu taktik işinize yarayabilir. Yapabilenler varsa yapabilirler. Arkadaşlar bu arada like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamamdır. Evet arkadaşlar bu arada hangi içerik istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi oyun videosu, hangi oyunun indirilebilmesi. Aa, bak Frank küçücük ama küçücük bir şekilde uçtu. Yine Frank. Tüm uçmalarda Frank var galiba. Frankler uçmadı. Oha. Oha. Ya arkadaşlar yere düştü ve tekrardan yükseldi. Buz bakalım. Oo. Yani yine uçma. Evet bakalım. Havada yürüyor. Havada yürüyor arkadaşlar. Hı. Ne? Ha. Gördünüz mü bilmiyorum ama arkadaşlar. Nasıl? Kontrolleri düzenlerken ultiye basınca uçtu. Nisa'nın ayısının güzel yani. Flame Ball. Topun uçması mı? Evet arkadaşlar, başlayalım tekrardan. Anladım şimdi arkadaşlar, anlayanlar da videoyu beğensin. Bak bu en kolayı ve en güzeli. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.